Kalabalık her dakika artıyor. Her dakika gelenler, gidenler, alan e, tam bir e, karınca yuvası gibi. Birazdan Gürgentepe Belediye Başkanımız Cemil Coşkun canlı yayın konuğumuz olacak. E, şu anda e, evet, birazdan Cemil Coşkun canlı yayın konuğumuz olacak sevgili takipçilerimiz. Bugün Ordu Tanıtım Günleri'nin son günündeyiz. dört günlük buradaki e, festival, dört günlük olan e, etkinlik bugün akşam saat e, on dokuz itibariyle sona erecek. Hala buraya gelmek için e, fazladan bir e, altı saatiniz var. İmkanı olan herkesi buraya bekliyoruz. E, dört gün boyunca burada neler yaptığımızdan birazcık bahsetmek istiyorum sizlere. E, Perşembe günü e, kalabalık bir toplulukla bir açılış töreni gerçekleşti. E, ardından e, Cuma günü yine hakeza saat ikide, açılışın saat ikide olmasına rağmen, programın saat ikide başlıyor olmasına rağmen Cuma günü saat on birde buralarda devasa kalabalıklar oluşmaya başladı. İstanbul'da yaşayan ordular buraya akın akın buraya geldiler. Dün cumartesi günü e, inanılmaz derecede bir kalabalık vardı ve burada gerçekten yürümek, fuar alanı içerisinde arkamızdaki bina, belediyelerin olduğu, standların olduğu alan, arkamızdaki alana girmek ve çıkmak gerçekten imkansız duruma geldi. Saat e, iki ila dört arasında e, içeride yürümek, adım atmak, nefes almak gerçekten imkansız duruma gelmişti. Ve bugün saat on ikide başladı buradaki etkinlikler. Hani biz on iki diyoruz ama insanlar sabah saat dokuz buçukta bu alanı doldurmaya başladılar. Biz sabah dokuz buçukta burada canlı yayın hazırlıkları yaparken insanlar bu alanlara gelmeye, bu alana gelmeye, belediyelerin standlarına, kendi ilçelerinin, özellikle de İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın kendi ilçelerinin standlarına çok yoğun ilgileri olduğunu gördük. Şu an e, içeriye girmek için e, sıra bekliyor vatandaşlar, öyle diyebilirim. Şu an içeriye girmek için sıra bekliyor vatandaşlar. E, yayınlarımız e, bu şekilde diyoruz. Bugün son gün. Bu akşam saat e, on dokuz itibariyle buradaki yayınlarımız sona erecek. Biz de ondan sonra e, memleketimize, Ordu'ya, e, Ordu ofislerimize devam edeceğiz. Evet, e, şimdi e, Gürgentepe Belediye Başkanımız Sayın Cemil Coşkun'u alıyoruz. Başkan, merhaba, hoş geldiniz başkanım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Başkanım, nasıl geçiyor fuar günleri?
Yani bu fuar günlerine ben İstanbul'da yaşarken de katıldım. Belediye başkanı olduğum zamanlarda da katıldım. Ee, yani katılım yoğun. Her sene aynı yoğunlukta katılım oluyor. İnsanlar birbirlerini görüyor, hasbihal ediyorlar, hasret gideriyorlar. Buraya kadar tamam.
Ama bunun ötesine geçmemiz lazım. Burada gerçekten de Ordu'yu konuşmamız lazım. Ordu'nun ilçelerini, köylerini, sorunlarını konuşmamız lazım. Yani Ordu'nun en ücra köşelerinde gitip yitip kaybolan yetenekleri, başarıları konuşmamız lazım. Yani benim uzun yıllardan beri katıldığım, belediye başkanı olarak da katıldığım bütün şeylerde şunun ötesine geçmedi. Yani birimiz fasulye ikram ediyoruz, öbürümüz turşu ikram ediyoruz, birisi pancar çorbası ikram ediyor falan. Bunun ötesine geçmemiz lazım. Yani e, yani başka yerler bize güler diye de e, endişeleniyorum. Yani sizin yeme içmeden başka bir derdiniz yok mu derler diye de <laughs> endişeleniyorum. Kültür konuşmalıyız, sanat konuşmalıyız, bilim konuşmalıyız, spor konuşmalıyız. Ee, Ordu'nun o potansiyellerini nasıl Türkiye satına, dünya satına yayarız onu konuşmalıyız. Ordu'da fındığın dışında hangi ürünleri tekrar marka yaparız onu konuşmalıyız. Gerçekten de üzülüyorum. Ordu coğrafyasında ıhlamur, Allah'ın bize armağan ettiği bir ürün ve hiçbir kimse bu ürünü değerlendirmiyor.
Şu anda şu anda pazarlarda da bildiğim kadarıyla kilosu iki ila dört bin lira arasında satılıyor.
Korkunç bir şey. Ya hem lezzetli hem sağlıklı hem de gerçekten e, şey yani insanların geçimini sağlayacak şeyler. Yine Ordu coğrafyasında küçükbaş hayvancılığı, tavuktur, kazdır ve benzeri hayata geçirmemiz lazım. O toprakları tekrar bereketli topraklar haline getirmemiz lazım. Yani bu etkinliklerde her yıl aynı sıkıntıyı yaşıyorum ben. İnsanlar geliyor, geziyor, gidiyor, geziyor, gidiyor. Buralarda bir iki yemek yiyor. Bunun gerçekten ötesine geçmemiz lazım. Yani Ordu'da mantar dediğimiz bir şey var mesela. Yine Allah'ın bize lütfettiği bir şey, zenginlik.
Bu sene çok yedik başkanım.
Yani yedik, afiyet olsun ama yok olmak üzere, onu da biliyorsunuz değil mi?
Tabii başkanım, özellikle de bu fındıkta kullanılan ilaçlamalar, gübreden, işte yabani ot ilacı, işte makinalı tarım, yani bu tırpan ot motorları dediğimiz motorlarla bahçeleri temizlemek bu mantarları yok etme durumuna getirdi.
İlaçlardan dolayı, gübreden dolayı.
Yani şu an yok olma eşiğinde şu an.
A- aynen öyle. Çok büyük tehlikeler var. İşte burada neden onları konuşmuyoruz? Neden fikir atölyeleri oluşturulmuyor? Neden buralarda projeler konuşulmuyor? Ee, üzülüyorum. Bu hareketli müziklerin ötesinde bir şeyler yapmamız lazım.
Başkanım, buna öncülük etmek ister misiniz?
Ben öncülük etmek isterim ama bu benim tek başıma başaracağım bir şey değil. Bakın ben size bir, bir şey daha söyleyeyim. Yani Karadeniz coğrafyasında e, bir, bir şey var ki atıl olarak duruyor. Hakikaten buna hep birlikte öncülük edelim ve Karadeniz'in hayat hikayesini yeniden yazalım, değiştirelim. Fındık ışkını.
Şimdi hasır, masa, sandalye, ev eşyaları neyden yapılıyor? Bambu ağacından yapılıyor. Bunun daha iyisi fındık ışkınında yok mu?
Evet başkanım, çit serendiler yaparlardı köylerde eskiden.
Tabii tabii. Sepetler, heyler yaparlardı.
Fındık topladığımız sepetleri
Ev araç gereçleri, bahçe mobilyaları bundan daha iyi yapılamaz. İşte burada birlikte hareket edelim. Burada güçlerimizi birleştirelim ve Karadeniz'in hayat hikayesini değiştirelim. Milyarlarca, trilyonlarca fındık ışkını bahçelerde çürüyor mu, çürümüyor mu?
çürüyor. Yani çürümeye mahkum ediyoruz, öyle diyelim.
Evet. Yani böyle bir akıl dışılık olur mu ya? Bu ürünün katma değeri çok yüksek bir e, şeye tekrar dönüştürebiliriz, üretime katabiliriz. Ordu günleri bu anlamda bir şey sağlasın. Üzülüyorum, üzülüyorum, üzülüyorum. Yine kemençe sesi, horon, biraz sonra ne güzel eğlendik denecek.
Bir de başkanım, kemençe de bizim değil yani bu arada. Yani Ordu'nun bir kemençe, yani orada kemençe yok. Kemençe Trabzon, Rize tarafının ama biz kemençeyle eğlenmeyi seviyoruz. Anlamıyorum.
Kutluyorum sizi, tebrik ediyorum sizi.
Yani
Yani yabancılaşma diye bir kavram var. İnsanların kendisine ve kültürüne yabancılaşması.
şimdi başkanım, şimdi güzel bir konuya değindik. Hani yabancılaşma. Şimdi dün biz de burada standları geziyoruz. İşte özellikle yeme içme yerlerinden bahsedeceğim birazcık. Arka tarafta geçtik, yeme içme yerlerini geziyoruz. Cağ kebap gördüm. Orada cağ kebap yok başkanım. Ama burada cağ kebap yapıyorlar. E, döner asmışlar. Dedim ki ya bu döner ne döneri diye sordum. Dedi ki kuzu nereden geliyor kuzu dedim. Mesudiye'den geliyor dedi. Ya ben bildiğim kadarıyla Mesudiye'den il dışına bir kuzu satışı yok başkanım. Yani yeme içmede de burada yabancılaşmışız.
Tabii tabii yabancılaşma.
Evet.
Bu, bu kavram öyle bir taraf yabancılaşsın, kendine yabancılaş, öbürüne öyle bir şey yok. Yabancılaşma oldu mu her şeyiyle yabancılaşırsın. Özünü unutursun, özünü fark etmezsin. Yabancılaşma dediğimiz o. Her anlamda tekrar tekrar düşünmemiz lazım. Ben sabahleyin Ordef'le de konuştum. Bu programın içeriğini birlikte yapalım dedim. Birlikte yapalım. Yani burada iki şeyin dışına çıkalım ya. Horon tepme ve bir şeyler yemenin dışına çıkalım. Ordu'yu konuşalım. Geçen yıl biz kendi standımıza bir öneri bankası koyduk. Oraya fikirlerinizi falan atın dedik. İşte buralar bunu başarırsa o zaman çok müthiş bir şey yaparız. Ordu günleri gerçek amacına o zaman ulaşır. Şimdi ben kendi ilçemden biliyorum, Gürgentepe'den. Gürgentepe potansiyel bir atletizm ilçesi. Çocuklara belediye otobüsünü ne zaman isterlerse ücretsiz veriyoruz ve ödül alıp madalya alıp geliyorlar. Şimdi bas, basit diye bakıyorsunuz. Yani bir sporcu potansiyeli var. Kabataş'ında, Çamaş'ında, Mesudiye'sinde, Ünye'sinde, Akkuş'unda, Gölköy'ünde kim bilir ne yetenekler görülmeden gidiyor.
Doğru söylüyorsun.
Burada öncülük eden insanlar oraya bir projektör tutar gibi tutmalı. Hiçbir kör noktada hiçbir çocuk, hiçbir genç, hiçbir yetenek sahipsiz kalmamalı. Müthiş hikayeler var orada. Gerçekten de o toprak, toprakları işleyen, o topraklara hayat veren kadınlar var. Bu insanları biz gerçekten de görmemiz lazım. Bunları da konuşmamız lazım. Sanata dair de bir şey konuşmamız lazım. Kültüre dair de, spora dair de bir şeyler konuşmamız lazım. Bu konuşma fırsatını bana verdiğiniz için teşekkür ederim. Yoksa içimde kalıp şişecektim.
Başkanım biz çok teşekkür ederiz. Her zaman sizinle konuşmaya hazırız. Ne zaman bir e, haber, haberinizi duyurmak isterseniz, ne zaman bir projenizi duyurmak isterseniz ulaşmanız yeterli. Biz her zaman bu ekrandan size açarız başkanım.
Ee, o zaman şöyle söyleyeyim. Yani Gürgentepe Belediye sayfasını lütfen takip edin.
Biz takip ediyoruz.
Gerçekten orada kıt olanaklarla bir şeyler yapıyoruz. Ben ilk oturduğum zaman arkadaşlarıma dedim ki bakın buradan haram geçmeyecek. Herkes pozisyonunu ona göre alsın dedim. Ve Gürgentepe Belediyesi'nde bir tek çay ikramımız var. Çünkü bizim başka bir şey ısmarlayacak bütçemiz yok. Başka yerlere harcayacak paramız yok. Bazen hayır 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 diyorum, arkadaşlar kırılıyor, alınganlık ediyor. Hayır derken gerçekten yok. Bizim de geniş bir bütçemiz olsaydı daha fazla basına vesaire bütçe ayırabilirdik ama yok. Yolları çamur olan bir belediye başkanı diyorum oraya buraya para harcamaz. Onun için bizim haberlerimizi oradan da görürseniz, haberleştirirseniz çok mutlu olurum. Yani Gürgentepe'de ben kadınları otobüste, Ordu'da tiyatroya götürdüm.
Seve seve başkanım.
Ve bana şunu söylediler. Dediler ki hayatımızda ilk kez, bu çok önemli bir şey. Belki oradaki kadınların bir kısmı okuma yazma bilmiyordu. Bu çok önemli bir şey. Yine bizim sosyal tesislerimizde perdemizi yaptırdık, açık hava sineması yaptırıyoruz. İnsanlar hayatlarında ilk kez sinemayla karşı karşıya geliyor. Dolayısıyla bunları görürseniz çok minnettar kalırım. Çünkü gerçekten haber değeri olan şeyler.
Başkanım seve seve daha çok sık, daha daha yakından takip edeceğiz bundan sonra.
Lütfen.
Bu söyleminizden sonra daha yakından takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Kıymetli yorumlarınız için sağ olun başkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Evet. Tanıtım Ordu on dördüncü Ordu Tanıtım Günlerinde canlı yayın konuğumuz Gürgentepe Belediye Başkanı Sayın Cemil Coşkun'du. Başkanımın çok kıymetli e, projeleri var. Çok kıymetli söylemleri oldu. Kendisine de bu proje ve söylemler için teşekkür ediyoruz. E, Birazdan tekrardan karşınızda olacağız.